Alanya'nın en iyi helal balayı oteli olan Bera Hotel Alanya'yı inceleyeceğimiz videomuza hoş geldiniz. Helal Bera Hotel Alanya, Alaettin Oğlu Kültür Parkı'na yürüme mesafesinde ve Şarapsahanı Kalesi'ne iki mil, üç kilometre uzaklıktadır. Bu beş yıldızlı, üç yüz otuz üç odalı otelde iki kapalı ve iki açık yüzme havuzunun yanı sıra tam hizmet veren bir helal spa bulunmaktadır. Ücretsiz otoparkın yanı sıra ücretli olarak havalimanı servisinden yararlanabilirsiniz. Personel, tur veya bilet düzenleme, bagaj muhafazası ve kuru temizleme slash çamaşırhane konularında yardımcı olmak için yedi bölü yirmi dört hizmetinizdedir. Bu her şey dahil tesis, ortak alanlarda ücretsiz wifi, iş merkezi ve ücretsiz çocuk kulübü sunmaktadır. L C D T V'lerde kablo kanalları mevcuttur ve konuklar ücretsiz wifi ile bağlantıda kalabilirler. Banyolarda saç kurutma makinesi, ücretsiz banyo malzemeleri ve terlik sağlanmaktadır. Diğer standart olanaklar arasında ücretsiz helal minibar ürünleri, kasalar ve çalışma masaları yer alır. Otelin en önemli özellikleri. İlk olarak, otel alkolsüzdür. İkincisi, otelde bulunan tüm yiyecekler helaldir. Üçüncüsü, otel helal restoranlara yakındır. Dördüncüsü, otel bir Müslümanın namaz kılmak için ihtiyaç duyduğu araçları sağlar. Beşincisi, otel uygun fiyatlı. Altıncısı, otel muhafazakardır ve her türlü tezahürü veya İslami olmayan uygulamaları yasaklar. İşte bu incelemenin sonuna geldik. Bera Hotel Alanya hakkında detaylı bilgiye videonun altındaki açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz.